Zam yapıldığı iddia ediliyor. Su fiyatlarına herhangi bir zam.
Şimdi ya su meselesi benim biraz yani canımı sıkıyor demeyeyim, aslında biraz da üzülüyorum. Yani gülüyorum biraz da. Niye? Ya her şeyde siyaset yapın da bazı şeylerde yapılmaz siyaset. Şimdi bunlar suda yapıyor, ekmekte yapıyor. Yani ekmeğin siyasetine büfe koydurtmuyor. Suyun siyasetine işin suyunu çıkarıyorlar. Yani o kadar kötü ki dil ve anlatım biçimi. Suyu biz devraldığımızda bizim talebimizle suyu 4 liraya indirdik biz. Bakın bizim talebimizle 4 liraya indirdik. Ne zaman? İlk seçim yapıldığında, yani o ara dönem 18 günlük görev dönemim var ya, o dönemde yapıldı bu indirim. Neredeyse 2 yıl olacak, yani 3 ay sonra 2 yıl olacak. 2 yıl önce biz İstanbullunun cebinden %35-40 daha fazla çıkan su parasını ucuzlattık. Bizim talebimizle. Seçimdeki taahhüdümüz de bu oldu. Bakın altını çizelim. 1. 2. Arada bir zam yaptık. Doğru. Hatta oranını da vereyim ben size. Aradaki zammımız %12,6. Fakat daha önceki yıllarda, yıllardır yani onlarca yıldır alınan bakım bedeli yeni çıkan kanundan sonra genelgeyle beraber iptal edildi ve biz artık İstanbullu'nun faturasına bakım bedeli yazamıyoruz. Dolayısıyla %12,6 zam yapıldı ama bakım bedeli silindiği için aslında sıfıra sıfır oldu. Yani suya zam gelmemiş oldu. Herkes faturasından bunu görebilir. Son teklifi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurumu olan İSKİ'nin teklifi de %25. Niçin? Bakın neredeyse 2 yıl önce %44,6 ucuzlattığımız suya neredeyse 2 yıl sonra ilk defa zam yapılmış olacak. Ve biz bu zamla 2021 yılını geçireceğiz. Yani Türkiye'deki elektrik fiyatlarını biliyorsunuz, hizmet fiyatlarını biliyorsunuz. Yetersiz ama maaş zamlarını biliyorsunuz. Bütün bunlar İSKİ'nin maliyetlerine yansıyor. Peki İSKİ ne yapıyor? İSKİ İstanbul'un su ihtiyacını karşılıyor. İSKİ İstanbul'un sellerden ya da işte baskınlardan kurtulması için mücadele veriyor. İSKİ altyapı hizmeti veriyor. Bütün bu hizmetleri yapabilmesi için tek geliri var efendim İSKİ'nin, tek. O da su parası. Şimdi bütün bu hizmetleri yapabilmesi için zama ihtiyacı var. Vay efendim en yetkili ağzı. Ya bakın tane tane anlatıyorum ki hepsi iyi anlasın diye. Yani bu politikayı, çirkin politika <laughs> yapanlar iyi anlasın diye.
%60, %80 zam yaptı İmamoğlu, zam istedi İmamoğlu diye bir çığırtkanlıklar yapılıyor. Üzülüyorum. 2 yıl üzerine, tekrar edeyim, %45'e yakın indirim yaptığımız suya yaptığımız toplam zam %6.8 ve yetersizdir. Yetersizdir. Bunu ben demiyorum. Bu yaptıkları politikayı, bu yaptıkları çirkin siyaseti kendi içlerindeki belediye başkanları bile, yani AK Partili belediye başkanları bile kınıyor. Bu kadar net.
Evet. Başkan, tabii basına yansıdığı kadarıyla duyuyoruz. Mesela bu halk ekmek büfelerinin sayısının artırılması. Buna mecliste Cumhur İttifakı niye engel oluyor? Bunu aşmanın bir yolu olamaz mı? Mesela eski Turizm Bakanlarımızdan Bahattin Yücel bugün bir tweet attı. Dedi ki madem büfeye engel koyuyorlar, o zaman satış araçlarıyla bu hizmeti yapmak mümkün değil mi? Oradaki durum nedir?
Şimdi oradaki durum şu. Bir kere niye engelliyorlar ben anlayabilmiş değilim. Onun cevabını vereyim. Yani keşke cevabını bulabilsem, mantıklı bir cevabını bulabilsem. Zira kendileri de bunun mantıklı bir cevabını veremiyorlar. En son hani geçenlerde duyduğum bir cevap vardı. Biz engellemiyoruz diye. Ya orada bir aylardır bekleyen bir talebimiz var. Yani bakın zoraki 6-7 noktaya büfe koyduk biz. Kavga, gürültü, kıyamet koptu. Şimdi büfe talebimiz niçin söyleyeyim. Örneğin Şile'ye büfe koyduk. Niçin? Şile'de yoktu halk ekmek, biliyor musunuz? Ve Şile'de halk ekmek büfesinin satışı neredeyse 5000 ekmek. Bu şu anlama geliyor aslında. Yani bir ekmeği iki kişinin yediğini düşünürseniz 10.000 insan aslında yoksulluktan sıkıntı çekiyor. Belki tabii ki ekmeğimiz de beğeniliyor, o ayrı, ama sıkıntı çekiyor ve o ekmeğe gidip alıyor. Şile'ye bu büfeyi koyduk ve insanlar nasıl mutlu yani, sanki Şile'ye fabrika açtınız. Bu kadar mutlu, bana gelen bilgileri, telefonları. Nasıl koyduk biliyor musunuz? Engellenme süreçleri yine yaşandı orada. Buraya koyulamaz, oraya, yani çatışma istemiyoruz. Çok çatışma oluyor ama bir vatandaştan kira kontratı yaparak koyduk. Niçin? Çünkü bu tür alanlar geçmişte de olduğu gibi tahsis yetkisi alıyorsunuz meclisten bir nevi. Diyorsunuz ki şehrin muhtelif noktalarına 700 adet ekmek koyacağız. Ekmek büfesi koyacağız. Halk ekmek büfesi. Sebebi ne? İstanbul'da yoksullukla mücadele eden ve bizden bağış alan, yardım alan, özür diliyorum, yardım alan vatandaşlarımız var. Ve bu vatandaşlarımızın haritasına baktığımızda yani ve birçoğuna biz ücretsiz ekmek veriyoruz. Ücretsiz ekmek.
Birçoğuna biz ekmeği veremiyoruz. Adamın ekmeği alması için, bir evin kadının ekmeği alabilmesi için arabaya binecek, kilometrelerce gidecek, halk ekmekten ekmeğini alacak. Erişemediğimiz için dedik ki bizim böyle bir ihtiyacımız var <coughs> ve şu kadar büfe koymamız lazım. Aylardır bu önerge orada bekliyor. Cevap yok.
Bir de taksi meselesi.
Hiçbir cevap yok.